Gel oğlum gel. Otur şöyle.
Annem, biliyorum seni çok üzdüm. Yani beni affetmesen de, kızsan da, sövsen de haklısın.
Bu yüzük bana annemden kalmıştı. Babam sert bir adamdı. Öyle duygusunu falan çok belli etmezdi. Ama annemi istemeye giderken o zamanın maaşıyla bu yüzüğü almış anneme. Öyle çok pahalı bir şey değil ama manevi değeri yüksek. Civan'ım, benim tek hayalim bu yüzüğü aslanlar gibi yetiştirdiğim oğlumun evleneceği gelinime takmaktı. Ben niye böyle uzun vakittir sen evlen, evlen diye taktım, ısrar ettim biliyor musun? Baban olacak o adam çekip gittiğinde sen küçücüktün. Reyhan daha kundaktaydı. Sen bana o küçücük halinle korkma anne, korkma anne ben yanındayım dedin. Ben hiç korkmadım biliyor musun? Hiç korkmadım. Sen beni iyice yüreklendirdin. Ben sizi aslanlar gibi büyüttüm. Sen de evden kaçar, okuldan kaçar. Gider hep çalışırdın. Hep kendini bizim için harcadın oğlum. Artık yeter Civan'ım. Artık yeter oğlum. Biraz da sen mutlu ol. Tamam mı? Sen mutlu ol.
Annem, Ben siz varsanız mutluyum.
Sen evlenir yuvanı kurarsan ben daha mutlu olurum oğlum. Daha huzurlu olurum. Belki bu yüzük Zeynep'e nasip olur olmaz bilmiyorum ama Allah biliyor ya. Ben ikinizi birbirinize çok yakıştırıyorum oğlum. Siz birbiriniz için yazılmışsınız. Al bunu. Sen de dursun bu. Zeynep kızıma tak. Belki bir gün elinde bu yüzükle gelir elimi öper. Hadi hayırlı geceler oğlum.
Annem.
Tunç'tan bir örs gibi ağır geliyordur şimdi o senin eline.
Hem de ağır. Şu kadarcık yüzün altında eziliyormuş gibi hissediyorum.
Her şeyi çözmenin bir yolu var biliyorsun değil mi abi?
Neymiş?
Kalbindekileri serbest bırakmak.
Benim kalbimde bir şey oldu falan yok Reyhan.
Bırak abi. Yani bırak, sal artık. Sal gerçekten insanın kendine eziyet etmesi ya bu. Görüyorum. Sen Zeynep'e aşıksın abi. Yani tamam oyun falan filan bunların hepsi boş şeyler. Git. Sevdiğini söyle. Bitsin.
Ya ne aşkından bahsediyorsun Reyhan? Saçma sapan konuşma ya.
Ya ben komşunun kızı mıyım abi? Hı? Bu evin kızıyım. Senin kardeşinim ben. Görmüyor muyum sanıyorsun ya? Gözünden belli. Sessizliğinden belli. Hatta sabrından bile belli. Bas bas bağırıyor ben Zeynep'i seviyorum diye.
Yapma. Yapma artık. Hı? Bırak.
Tamam, tamam. Hadi diyelim ki gittim. Zeynep'e aşık olduğumu söyledim.
Hı? Ha işte.
Zeynep ben sana aşık oldum dedim.
Hı.
Ama ben Zeynep'in düşüncelerinden emin değilim Reyhan. Onun dünyası benimkinden de karmaşık. Yani bazen bir an oluyor. Diyorum ki evet beni istiyor. Bazen de tam tersi. Yani bambaşka biri oluyor.
Zeynep seni seviyor abi. Kardeş sözü. Ya sen benim hislerime güvensene.
Nasıl yani?
Benim hislerim ne zaman yanlış çıktı? Hı? Sen kardeşine güven. Ama tabii günün sonunda emin olmak için tek bir yol var. Gideceksin karşısına. Geçeceksin, seni seviyorum diyeceksin. Tamam. Yani bir oyun diye başladınız ama aşk da oyun olmaz ki. Aşk ya bu.
Diyorsun.
Seviyorsan git, söyle diyorum.